Çok çok uzun zaman önce uzak diyarların birinde küçük ama çok şirin bir kasaba varmış. Bu kasabadaki herkes birbiriyle çok iyi anlaşır, hiç yalan söylemezlermiş. Kasabanın bir de çok iyi kalpli bir marangozu varmış. Adı da Gepetto'ymuş. Gepetto usta çocuklara ahşaptan kukla oyuncaklar yaparak geçinirmiş. Ama çok fakirmiş ve hayattaki en büyük dileği ise bir çocuğunun olmasıymış. Bir gün ormana gitmiş ve kukla yapmak için kütük aramaya başlamış. Ormanda gezinirken birden yerde tam istediği gibi bir kütük bulmuş. Bu kütüğü alıp atölyesine götürmüş. Kütüğü oymaya başlamış. Oydukça kütükten ses çıkıyormuş. Gepetto usta sesin nereden geldiğini anlamıyormuş. Kütüğü oydukça yavaş yavaş şekillenmeye başlamış, kafası, kolları, ayakları belirginleşmiş. Kukla bittiğinde onu sandalyenin üstüne koymuş ve yerleri süpürmeye başlamış. Fakat o sırada kukla konuşmaya başlamış, hareket etmiş. Gepetto usta gördüklerine inanamıyormuş. Artık onun da bir çocuğu olduğu için çok sevinmiş. Oğluyla çok güzel vakitler geçirmeye başlamış. Aradan çok uzun yıllar geçmiş ve oğlunun okul çağı gelmiş. Ama Gepetto ustanın çocuğunu okula gönderecek parası yokmuş. Bunun için üstündeki montunu satmış ve parayı çocuğuna vermiş. Bu parayla defter kalem alıp okula gitmesini istemiş. Pinokyo yolda şarkı söyleye söyleye okula doğru gidiyormuş. İnsanlara bakıyor, etrafı keşfediyormuş. Mağazaların önünden geçip vitrinlere bakıyormuş. Pinokyo ileride bir kalabalık insan topluluğu görmüş ve orada kocaman bir çadır kuruluymuş. İçinde ne olduğunu merak ediyormuş. Kalabalığın arasından sıyrılıp çadırın girişine gelmiş. Fakat kapıda duran görevli içeri almamış ve eğer paran yoksa buraya giremezsin demiş. Pinokyo babasının verdiği parayı hatırlamış ve cebindeki parayı görevliye vererek içeri girmiş. Burası bir sirkmiş ve sahnede iki tane kukla dans ediyormuş. Onları gören Pinokyo bunlar da benim gibi tahtadan deyip yanlarına gitmiş ve onlarla birlikte dans etmeye başlamış. Kuklaları oynatan adam ne güzel bir tahtadan kukla bu demiş, ipsiz hareket edebiliyor. Bu bana çok para kazandıracak diye düşünmüş. Gösteri bittiğinde Pinokyo'yu yakalamış ve kafese kilitlemiş. Pinokyo babasının sözünü dinlemediği için çok pişman olmuş ve ağlamaya başlamış.
Peri bu süreçte hep onu takip ediyormuş. Pinokyo'nun pişman olduğunu görünce ortaya çıkıvermiş ve kendini göstermeye karar vermiş. Peri, Pinokyo pişman olduğu için ona yardım etmiş fakat uyarmış, seni buradan çıkaracağım ama okuluna gideceksin demiş. Ama Pinokyo hiç parası kalmadığını hatırlamış. Bunu gören Peri ona paralarını geri vermiş. Pinokyo çok sevinmiş, tekrar yola koyulmuş ve okula doğru şarkı söyleye söyleye yürümeye başlamış. Yol kenarında duran tilki ve kedi varmış. Pinokyo'yu görünce ona bir oyun oynayıp elindeki parayı almak istemişler. Pinokyo'ya böyle şarkı söyleye söyleye nereye gidiyorsun diye sormuşlar. Pinokyo da okula gidiyorum demiş. Ama önce kalem ve defter alacağım demiş. Tilki de peki paran var mı diye sormuş. Pinokyo da onlara güvenip babasının verdiği parayı göstermiş. Babasının montunu satarak Pinokyo'ya vermiş olduğu parayı gören tilki, Pinokyo'ya eğer parayı bize verirsen paranı sihirli toprağa ekeriz ve para ağacın olur, ne zaman para lazım olursa ağaçtan koparabilirsin demiş. Pinokyo da kolay yoldan para kazanmak için kabul etmiş ve bütün parasını tilkiye vermiş. Fakat tilki ve kedi bunu fırsat bilip paraları aldıkları gibi kaçmışlar. Tilki ile kedi gidince peri ortaya çıkıvermiş. Pinokyo'ya okula gidip gitmediğini sormuş ama eğer yalan söylersen seni cezalandırırım demiş. Aslında peri çoktan gerçeği biliyormuş. Pinokyo tabii ki okula gittim, kırtasiyeden de kalem ve defter aldım demiş. Yalan söyleyen Pinokyo'nun burnu uzayıvermiş. Peri sordukça Pinokyo yalan söylüyormuş ve burnu bir metreden fazla uzamış. En sonunda Pinokyo gerçeği anlatmış. Peri de Pinokyo'nun burnunu eski haline getirmiş. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören peri ona parasını tekrar geri vermiş ve artık eve dönmesi gerektiğini söylemiş. Dersini çoktan alan Pinokyo babasına dönmek üzere yola koyulmuş. Günler geçmiş ve sonunda kasabasına varmış ama babasını bulamamış. Meğer Geppetto usta da onu aramak için ormana gitmiş. Pinokyo hemen ormana doğru koşmuş ve babasını bir ağacın altında dinlenirken bulmuş. İkisi de birbirine sarılmış, sevinçten gözleri dolmuş. Pinokyo babasına, "Bir daha asla yalan söylemeyeceğim babacığım, seni hep dinleyeceğim" demiş. O anda gökyüzü parlamış ve peri yeniden ortaya çıkmış. "Gerçekten çok iyi bir kalbin var Pinokyo. Güzel kalbinin ödülü olarak seni gerçek bir çocuğa dönüştürüyorum" demiş ve peri sihirli değneğini sallamış.
Pinokyo bir anda etten kemikten gerçek bir çocuk olmuş. Geppetto usta oğluna sarılmış, gözlerinden sevinç gözyaşları süzülmüş. O günden sonra Pinokyo çok dürüst, çalışkan ve neşeli bir çocuk olarak babasıyla mutlu bir hayat sürmüş.